Çocukluğumun geçtiği yer burası. 10 yaşına kadar hep buralarda biz sabah gelirdik. Onun karşısında asıl hamamın suyunun çıktığı yer. Sabah yumurtalarımızı çıkarttığımızda sarısı, yumurtanın sarısı çok az kaynamış ama beyazı tamamen kaynamış şekilde alırdık. Bizanslılar derlerdi bize hep büyüklerimiz. O suyu burası bir jeotermal ihalesini aldığı yeri.
Hı hı.
Bunun derecesi bayağı bir yüksek. Tamamen romatizmal ve bel fıtıkları, romatizma hastaları.
Sen bir adam. 10 kilometre yürü diyelim, şuraya gelecek, tamam mı abi? Orada o hamama girecek. Burada da seyir tepesi olacak, tamam mı abi?
Kesinlikle
Buraya da yürüyüşünü yapacak. Şurada da işte mangal yerim olur artık. Değil mi Zafer abi?
hamamdı. Uzun kayanın tam dibi böyle. Hatta defineciler o kayanın diplerini oydular vesaire. Fakat yine 80'li yıllarda biz kanyonun başına insek şu an hayran kalırsınız. Orada tesisler var vesaire var.
Kanyon burada mı? O tesisler burada mı?
Tabii tabii.
Zafer abi kafanı şöyle birazcık bak, biraz dön. Heh, tam öyle kal. Hayır.
Şöyle şöyle.
Tam şöyle kal. Beni böyle bir fotoğraf çeker misin?
Evet abi. Şu an Büyükorhan Çakıryenice sınırları içerisindeyiz. Bulunduğumuz bölgede Çakıryenice ile Orhaneli'yi Büyükorhan'ı ayıran bir bölge. Tam o noktadayız. Burası doğa harikası bir yer. Çok güzel bir manzarası var. Cam terasın en güzel yapılabilecek yeri burası. Orhaneli bölgesinin, Büyükorhan bölgesinin seyir tepe olarak. Ben buraya köyüme geldiğimde gün boyunu burada seyir ederek geçirebiliyorum. Vaktimi burada geçirebiliyorum. O kadar çok dinlendiriyor ki beni burası. Buradan da çok değerli Orhaneli Belediye Başkanımız Ali Aykut'a da, Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Ali Nur Aktaş'a da sesleniyoruz. Buranın en güzel yapılabilecek şu anda projelerden bir tanesi yürüyüş yolu olarak cam teras. Çok güzel bir doğa harikası var.
Bozulmamış bir doğaya hitap. Buradan proje olarak da iş adamlarına da seslenebiliriz. Doğa harikasını bozmadan.
Çok çok bilinmiyor herhalde burası, değil mi?
Bilinmiyor. Yani yeni yeni daha bizler keşfetmeye çalışıyoruz. Bizler anlatmaya çalışıyoruz. Sağ olsun Büyükorhan İHA Haber Ajansımız Ali Erdem'in de yardımları bu konuda çok.
Hı.
Genelde burada da kendisiyle biz buluşuyoruz. Çok güzel bir yer. Yaklaşık
Yani ne kadardır efendim uçurumun mesafesi?
biz yürüyüş yolu olarak takiben 2 kilometre olarak biliyoruz burayı.
Hı hı.
Kuş bakımı da 1 kilometrelik bir alan.
Yani cam teras olmadan bile buraya oturduğunuzda o havayı veriyor mu?
Oturduğunuzda o havayı hissedebilirsiniz. O havayı alıyoruz zaten. Ben o havayı aldığım için bu bölgede dinleniyorum. Burada bütün stresimi burada atabiliyorum ben.
Uçacakmış gibi hissediyor musunuz?
Kesinlikle çok güzel bir hava veriyor burası.
Hı hı.
Çok rahatlıyorum burada.
Peki yükseklik korkusu olup da buraya gelenler korkuyor mu?
Harika bir yer. Tabii ki korkulacak bir durum söz konusu. Biz bile burada otururken çok yaklaşmayın, çok yaklaşmayalım tekbirleri alıyoruz.
Hı hı.
Ama aşağıya doğru çok güzel bir manzara var.
Kışın da Uludağ manzarası oluyor galiba.
Buradan kışın kar yağdığında Uludağ o kadar güzel görebiliyorsunuz ki Uludağ'ın arka yüzünü o kadar net görebiliyorsunuz ki hemen 100 metre ileriden Orhaneli'yi o kadar güzel seyredebiliyorsunuz ki harika bir yer burası.